Yani
Güzel bir şey gelmiş. Seni abisi olarak görenlerden gelmiş bu da. Orçun demiş ki senden tek isteğim YouTube'a yeni başlayanlara tavsiyeler verecek olsan ne olurdu? Ee,
ya ama bu çok geniş bir soru ya. Yani bana sokakta gördüğüm adam şey soruyor yani.
çok sana geliyordur artık.
E biz nasıl büyüyeceğiz? Ben de yapmak istiyorum. Şimdi
Ama hiç bununla ilgili bir videon yok değil mi böyle?
var, benim eğitim setim var.
Şöyle yap. Var mı?
Evet.
Harbi mi diyorsun?
YouTube'da nasıl büyürsünüz diye.
Nerede o?
Satıyordum bir ara da sonra ne oldu bilmiyorum.
Udemy'de falan mı?
Udemy'de satıyordum onu.
Yok mu hala?
Vardır.
Aslında onu yayınlasan ne güzel olur lan böyle.
Niye yayınlayayım ki?
Ha, o içerik onların mı? Direkt orayla mı?
Ya benim de ee, onu zaten alıp paylaşmışlardı ya.
Ha, okey. Anladım. E tamam, bilenler şu an.
Yani YouTube'da nasıl büyünürsünüz diye bir şey yok aslında. Bu size bağlı, anladınız mı?
Tek bir cümleyle
Tek bir ee, şey değil. üç tane yol var.
şey diyebilir miyiz peki, ben bir fikrimi söylesem? Özgün içerik diye
Abi özgün içerik içerik yok yani.
Değil abi. Ba- Yo, benzeri şeyleri yaparak da çok büyüyebilirsin.
yok mu?
Ya bir sürü yolu var arkadaşlar bunun. Bu sadece sizin e, tek bir kural var. Azim, çalışma, mutlu. <laughs> Başlıyormuşum buradan. Bu kadar.
<laughs> Nasıl çalışıyor?
Twitch'e girmeyi düşünüyor musun?
Twitch'e girdim şu anda.
Yani şöyle düşün mesela, evde sıkılıyorsun. Ulan gece bilmem kaç oldu. Sen oyun oynuyorsun çünkü.
Kanka şimdi şöyle düşünüyorum ben. Ee, tabii ki istediğimiz kadar içerik üretebiliriz. Ben haftada yedi video da atabilirim ama ben bir yerden sonra şuna dönmek istiyorum. Mesela önceden haftada yedi video atıyordum. Bu da insanlar yedi gün beni görüyordu.
Hı hı.
Ben şuna dönmek istiyorum. Daha az ama daha öz iş. Atıyorum bir videom olsun, yedi videoya değer olsun.
Hmm.
Ya o, o yüzden mesela Twitch'te ekstra beni iki saat daha görmeleri belki insanları tam beni soğutabilir. Anladın mı yani?
Hı hı.
Atıyorum beni yarım saat daha böyle on on bir işte görürken iki saat Twitch'te belki benden sıkılabilir.
Anladım.
Belki ben iyi yapamayabilirim o yüzden.
Hmm, okey. Okey, mantıklı.